Sevgili öğrencim, an itibariyle Deniz Hoca kanalındasın ve 59 günde AYT Edebiyat kampına devam ediyoruz. Geldik 28. güne. Ama hocam sesinizde bir tuhaflık var, görüntünüzde bir tuhaflık var diyorsanız doğru tahmin ettin. Çünkü öncelikle maçta bir çarpışma yaşadım. Bir zedelenme var. Bunun için rapor aldım ama aldıktan sonra aynı zamanda üşütmüşüm de. Dolayısıyla böyle bitki çaylarıyla ayakta kalmaya çalışıyoruz. Hocam tamam ders anlatın diyorsun, biliyorum, farkındayım. Çünkü sabırsızsın ve diyorsun ki hadi hocam 59 günde bitsin, 2025 yılında ben 24'te 24 net yapacağım diyorsun. Hadi bakalım yoklamada kendini göster. Yani yorum kısmında ben de o 24'te 24 net yapacaklardan birisinde kendini gösterdiysen hadi ekranımız değişsin ve biz 59 günde AYT Edebiyat kampının gelelim 28. gününe. Ama dediğim gibi modum düşük olur, sesim tuhaf gelirse de sebebini biliyorsunuz. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Gençler artık Tanzimat Edebiyatı'na geldik. Bundan önce bir süredir İslamiyet etkisine gelişen Türk Edebiyatı'na bakıyorduk. Ama artık Osmanlı yüzünü batıya dönmeye başladı. Neden böyle yaptı? Biraz bunun üzerine konuşalım mı? Çünkü Osmanlı Devleti geriliyordu. Osmanlı Devleti çöküşe girmişti ve bu çöküşün durması gerekiyordu. Bunun çözümlerini arayan aydınlar, devlet adamları çözümü nerede buldular? Batı'da buldular. Ve dediler ki Batılılar gibi olursak, onların bazı sistemlerini alırsak biz de güçlenebiliriz. Dolayısıyla bu kötü gidişata dur diyebiliriz dediler. İşte Tanzimat Edebiyatı'nın oluşumunu böyle başlatıyorum. Ama öncesinde bu 59 günde AYT kampında Tanzimat Edebiyatı ile ilgili ne göreceğiz? Hemen oluşumuyla başlayacağız. Daha sonra şiir, roman, tiyatro, gazete, eleştiri gibi türlerin özelliklerini göreceğiz Tanzimat döneminde. Sonra birinci dönem sanatçıları ve ikinci dönem sanatçılarını ayrı ayrı önemli eserleriyle ele alacağız. Bu şekilde bir ilerleyişimiz söz konusu. Peki Tanzimat Edebiyatı geliyor mu? Her sene en az bir tane soru Tanzimat Edebiyatı'ndan geliyor. Mesela 2024 yılında Recaizade Mahmut Ekrem'i ÖSYM soru olarak karşımıza çıkardı. 2023 yılında Şinasi çıkarmıştı. Hep bana gülüyorlardı hocam Tercüman Ahval mukaddimesini sorar mı vesaire diye sormuştu. Bu kadar basit sormuştu. 2022 yılında Abdülhamit Tarhan'ı sordu. 2021 yılında Sergüzeşt romanını sordu. Bununla birlikte başka bir soruda da Recaizade Mahmut Ekrem karşımıza çıkmıştı. 2020 yılında Felatun Bey ile Rakım Efendi, 2019'da Gülnihal ve Vatan Yahut Silistre tiyatroları çıktı Namık Kemal'in ve 2018 yılında da Şinasi'nin şair evlenmesini ve Nabizade Nazım'ı sormuştu. Yani gördüğünüz gibi her sene bir tane soru kesinlikle geliyor Tanzimat döneminden. Ama Tanzimat dönemini anlayabilmek, algılayabilmek için öncelikle oluşum mantığını kavramak gerekiyor. İşte bu videoda bu oluşumun üzerine birazcık konuşacağız. Şimdi az önce de bahsetmiştim. Osmanlı Devleti 18. yüzyılın başından itibaren gerileme dönemine girdi. Ve hemen girer girmez Pasarofça Anlaşması mıydı? Yani tarihçiler daha iyi bilir. Avusturya'yla bir anlaşma yapıyoruz. Pasarofça Anlaşması ve bundan sonra Osmanlı diyor ki ya bırak arkadaşım artık biz savaşmayacağız. Biz eğleneceğiz, zevkimize bakacağız, boş ver savaşı diyorlar.
Bir Lale Devri dönemi başlıyor. Neden Lale Devri deniliyor bu döneme? Çünkü bu dönemde parklara, bahçelere vesaire laleler ekiliyor. Dolayısıyla bu dönemin simgesi olarak lale karşımıza çıkıyor. 1718 yılında başlıyor bu Lale Devri. 1730 yılında Patrona Halil İsyanı ile bitiyor. Ağır bir isyandır. Birçok devlet adamının hayatını kaybettiği söyleniyor bu isyandan sonra. Yani isyancılar hızını alamayıp birçok devlet adamını da öldürüyorlar. Böyle bir olayla Lale Devri sonlanmış oluyor. Ama Lale Devri'nin bir önemi var. Şu önemi var. Yani yoksa ya zevki sefa içinde yaşadılar bunu da bilin diye söylemedim. Şunun için söylüyorum. Bu dönemde bazı gelişmeler yaşanıyor. Mesela aslında bu dönemde en önemli gelişme matbaanın açılmasıdır. Yani Osmanlı'da biz ilk defa matbaanın Lale Devri'nde açıldığını görüyoruz. İbrahim Müteferrika değil mi? Bu matbaayı açıyor. İlk basılan eser de Vankulu Lügatı oluyor. Liseden de hatırlarsınız. Vankulu Lügatı 500 adet basılıyor. Bu da Osmanlı'da basılan ilk eser olarak tarihe geçiyor. Aynı zamanda batıya açılıyoruz ve batıya elçiler gönderiyoruz, sefirler gönderiyoruz. Bu elçiler gittikleri yerler hakkında da aynı zamanda raporlar tutup gönderiyorlar. Sefaretname konusunda da bunu hatırladım. 18. yüzyılın başı böyle geçiyor ve geliyoruz 19. yüzyıla. Ama kötü gidişat maalesef devam ediyor. Ve bu kötü gidişatı engellemek için dediğim gibi devlet adamları, aydınlar yüzünü batıya dönüyorlar. Önce askeri, sonra toplumsal alanda yenilikler yapılıyor. Okullar açılıyor, batılı okullar açılıyor ve batıya öğrenciler gönderiliyor. Bak bu özellikle öğrencilerin batıya gitmesi çok önemli. Çünkü batıya giden öğrenciler oradaki sistemi görüyorlar, orada eğitim alıyorlar, orada sanatı tanıyorlar, edebiyatı tanıyorlar vesaire. Dolayısıyla bu aslında edebiyatımızın çizgisini de inanılmaz derecede değiştirecek. Ve önemli bir olay var, Tanzimat Fermanı. Biliyorsunuz 3 Kasım 1839 yılında ilan ediliyor Tanzimat Fermanı. Bunun ne önemi var? Bu fermanla birlikte Osmanlı Devleti azınlıklara çeşitli haklar veriyor. Bu bakımdan da önemli değil midir? Düşünsenize, hukuksal anlamda, ne bileyim anayasal anlamda bir adımdır aslında Tanzimat Fermanı. O yüzden bu önemli ve bu döneme ismini veren olay da bu Tanzimat Fermanı'dır. Gülhane Parkı'nda ilan edilir bu Tanzimat Fermanı. Şimdi 1839 yılından itibaren artık bir hazırlık dönemi başlar. Yani Tanzimat dönemi, hazırlık dönemi 1839 yılında Tanzimat Fermanı ilan edilmesiyle başlar. 1860 yılında Tanzimat Edebiyatı başlayana kadar da devam ettiğini görüyoruz. 39 ile 60 yılları arası hazırlık dönemidir. Peki bu hazırlık döneminde neler yapılıyor? Öncelikle bu hazırlık döneminin divan edebiyatıyla Batı edebiyatı arasında bir köprü kurduğunu da unutmayın. Yani Tanzimat Edebiyatı 1860 yılında ilan edilecek ama onun öncesinde 1839'dan 1860'a kadar bir dönem var diyorum. Bu dönem hazırlık dönemidir. Dolayısıyla hazırlık dönemi divan edebiyatı ile Tanzimat Edebiyatı arasında bir köprü görevi görüyor. Hatta daha önceki derslerde bahsetmiştim. Encümeni, şuara kurulları kuruluyor vesaire. Yani divan edebiyatını yeni edebiyata karşı savunmak adına çeşitli adımlar atılıyor ama bu süreci değiştiremiyor.
1831 yılına geliyoruz. İlk resmi gazetemiz olan Takvim-i Vekayı yayınlanıyor. Vaka, takvim anlamında düşünebilirsiniz bunu. 1839 yılında ise Churchill adında bir adam geliyor Osmanlı Devleti ile birlikte ortaklaşa bir gazete çıkarıyor. Dolayısıyla bu gazete yarı resmi gazete deniliyor. O da Ceride-i Havadis'tir. Ve 1860 yılına geliyoruz. Bu bence çok daha önemli. Neden? Çünkü 1860 yılında ilk özel gazete olan Tercümanı Ahval çıkarılıyor. Düşünsenize 31 yılından 60 yılına kadar, yani yaklaşık 30 sene sonra ancak özel gazetemiz çıkıyor. Özel gazetenin çıkmasıyla birlikte de artık Tanzimat Edebiyatı'nı biz başlatıyoruz. O yüzden bu gazetenin ayrıca bir önemi var. Şimdi o dönemde oluşturulmuş bazı kurumlar var. Ne bileyim oluşumlar var. Bunlardan bir tanesi de Bab-ı Ali Tercüme Odası. Bak bu çok önemlidir. Çünkü bundan önce Osmanlı Batı ile ilişkilerini kurarken, Batı ile bir anlaşma yaparken, oradaki devletlerle bir iletişim kurarken böyle yabancı insanları çevirmen olarak kullanıyor. Özellikle Osmanlı'daki azınlıklardan faydalanıyor. Mesela Ermenilerden, Rumlardan vesaire. Düşünsenize devletler arası görüşme yapıyorsun, pazarlık yapıyorsun, anlaşmalar yapıyorsun vesaire, görüşmeler yapıyorsun. Bu görüşmeleri çeviren kişiler sıradan insanlar. Dolayısıyla bu inanılmaz bir zafiyet yaratıyor. Bunu engellemek adına bu dönemde diyorlar ki biz kendi kurumumuzu kuralım. Bu kurumda yabancı dil bilen Türk çocukları olsun, Osmanlı vatandaşları olsun. Bunlar resmi olarak bizim işlerimizi yapsınlar diyor. İşte o yüzden ben bu Bab-ı Ali Tercüme Odası'nı özellikle önemsiyorum. Ve aynı zamanda sadece devletler arasında, yani Osmanlı ile Batılı devletler arasındaki o iletişimi sağlamıyor Bab-ı Ali Tercüme Odası. Aynı zamanda buradaki çalışanlar ki o dönemin sanatçıları, aydınları vesaire Batı'daki eserleri, edebi eserleri okuyorlar ve bunları Türkçe'ye çeviriyorlar. Yani para kazanıyorlar bu işten, orada çalışıyorlar, memurlar ama boşta durmuyorlar. Yabancı dillerden eserleri Türkçe'ye tercüme ediyorlar. Bu da edebiyatımızın oluşmasına zemin hazırlamıyor mu? Kesinlikle hazırlıyor. O yüzden ben tekrar altını çiziyorum bu tercüme odasını. Bu dönemde ilk çeviriler yapılıyor. Mesela Ethem Pertev Paşa Şinasi, Victor Hugo ve Lamartine'den çeşitli çeviriler yapıyor. Ve Yusuf Kamil Paşa da Fenelon'dan Telemak romanını tercüme ediyor. Biliyorsunuz ilk çeviri romanımız olarak da biliniyor Telemak. Peki yine oluşumuna göz atalım daha yakından. Şimdi gelelim Tanzimat Edebiyatı'nın aslında kendisine. 1860 yılında Tercüman-ı Ahval gazetesi çıkarılıyor. Kim çıkarıyor? Şinasi ile Agah Efendi çıkarıyor. Şinasi bu Tercüman-ı Ahval gazetesinin ilk sayılarında zaten biliyorsunuz bizim ilk makalemiz olan Tercüman-ı Ahval mukaddimesinde yayınlıyor. Bu bakımdan da ayrıca önemli. Burada da Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarıldığını görüyoruz. Bu dönemle birlikte artık yavaş yavaş bizim de sanatçılarımız hani Batı'yı tanıdılar, tercüme yaptılar, Türkçe'ye çevirdiler vesaire ve Batı'ya da gittiler. Batı'da da eğitim aldılar. Yabancı dili ki Batı dediğim o dönemde unutmayan Tanzimat döneminde Batı'dan kastım aslında Fransa'dır. Çok büyük bir oranda söyleyeceklerimi siz Fransa üzerinden düşünün. Yani %90 aslında buradaki etkilenme noktası Fransa'dır. O dönemde Fransa'yı örnek alıyoruz. Bu dönem roman, hikaye, deneme, makale, tenkit, köşe yazısı gibi Birçok tür hem çevriliyor hem de ilk örneklerini biz de vermeye başlıyoruz. Ama bu neyin sayesinde oluyor? Gazetenin sayesinde oluyor. O gazetede yayınlanıyor. Yani bugünkü gibi şöyle bir anlayış yok. Yani ben roman yazdım kardeşim, hikaye yazdım, deneme yazdım. Hadi bir kitap olarak basayım, gönderim Türkiye'nin 81 iline ya da Osmanlı o dönemde belki yüzlerce şehirden oluşuyor. Hadi gönderim. Böyle bir mantık kesinlikle yok. Gazetede bunlar yayınlanıyor. Mesela ben roman yazacaksam o roman gazetede günlük olarak yayınlanıyor. Hani bir dizi olarak düşünebilirsin. Daha sonraki yıllarda bu gazetelerde parça parça yayınlanan bu eserler bir kitap halinde toplanabiliyor. Dolayısıyla gazetenin varlığı son derece önemli. Yani edebiyat ve fikir dünyası gazeteler çevresinde gelişimini sürdürüyor. O yüzdendir ki zaten Tanzimat dönemi neyle başlıyor? Gazeteyle başlıyor. Yani edebiyatımızın başlangıcı, batılı anlamdaki edebiyatımızın başlangıcı gazetedir. Tercümanı Ahval gazetesidir diyebilirim. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra Tanzimat Edebiyatı'na daha yakından göz atacağız. Böyle şiirine, romanına, tiyatrosuna, gazetesine, eleştirisine tek tek bakacağız. Yani bundan sonraki videoda 29. günde Tanzimat döneminin özelliklerine bakacağız. Ama bu özellikleri ben türler üzerinden aktaracağım. Şiirin özellikleri o dönemde, o dönemde romanın özellikleri, o dönemde hikayenin özellikleri, o dönemde gazetenin özellikleri, o dönemde eleştirinin özellikleri gibi daha detaylı bir anlatım 29. günde bizi bekliyor. Ama burada yine çok önemli bir nokta var. O da şu. Tanzimat döneminin kendi içerisinde ikiye ayrılması. Öncelikle birinci dönem Tanzimat Edebiyatı var. 1860'ta başlıyor demiştim. 1876 yılına kadar bu birinci dönem ortalama olarak devam ediyor. 76 ile, şurada düzeltelim, 76 ile 96 yılları arasında da ikinci dönem Tanzimat Edebiyatı etkili oluyor. Peki hocam neden? Çünkü gençler birinci Tanzimat döneminde daha özgürlükçü bir ortam var. Sanatçılar isteklerini yazıyorlar, toplum için bir şeyler yapıyorlar, toplumu aydınlatmak için bir şeyler yapıyorlar. Ya devleti eleştiriyorlar, hükümeti eleştiriyorlar o dönem. Düşünsenize, Namık Kemal Hürriyet Gazetesi'nde birinci dönemde şöyle diyor. Görüp ahkam-ı münharif sutki selametten çekildik izzeti ikbale bab-ı hükümetten. Yani biz bu dönemin yöneticilerin kötü işler yaptığını, yanlış işler yaptığını görünce onurumuzla, şerefimizle bu devlet görevinden istifa ettik diyorlar. Birinci dönem böyle bir dönemdir. Ama ikinci dönem biliyorsunuz birinci meşrutiyet ilan edilecek. Sonra kısa süre içerisinde Abdülhamit, ikinci Abdülhamit başa geçecek ve bu meclisi dağıtacak ve 30 yıllık yaklaşık olarak söylüyorum ben farazi bir isbat dönemi başlayacak. Dolayısıyla ikinci dönemde sanatçılar toplum için bir şey yapamayacaklar. Peki ben hep ne diyorum? Diyorum ki edebiyat toplumun aynasıdır. Yani toplum neyse, ortam neyse, zihniyet neyse, dönemin şartları neyse sanat da budur. Yani edebiyat da budur. İşte o baskıcı ortamda edebiyat da değişecek. Birinci dönemde daha toplumsal konular var, daha özgürlük bir ortam var. İkinci dönemde toplumsal bir şeyler göremeyeceğiz. Daha çok sanatçıların bireysel anlamda ilerlediğini göreceğiz. Peki bunları ne zaman anlatacağım sizlere? Bunları bir sonraki günde hepsini detaylarıyla aktaracağım. Daha sonraki günde de birinci dönemde ikinci dönem sanatçılarını ayrı ayrı ele alacağız ve sizlere aktaracağız. Ama tekrar söylüyorum, bugün bir giriş yaptık. Giriş de önemli çünkü Tanzimat döneminin ruhunu kavramak bence son derece önemli. Neden Batı'ya yöneldik? Neden sanatçılarımız Batı'ya örnek aldı? Bu eleştirilebilir bir konu mudur? Kesinlikle eleştirilebilir bir konudur. Ama Şunu unutmamak gerekiyor ki Osmanlı bir çıkmazda ya çökecek ya da bu çöküşü öyle ya da böyle durduracak. İşte bunu anlamak gerekiyor. O kötü gidişatı durdurmakta Batı'yı örnek almakla eşdeğer görmüşler. Batı'daki o askeri sistemi, toplum düzenini, devlet düzenini, ne bileyim ekonomik sistemi vesaire bunları alarak Batı gibi güçlü olmaya çalışmışlardır. Bu da edebiyata sirayet etmiştir ve o dönem böyle bir batılaşma başlıyor. Ama herkes aferin iyi yaptık, batıcı olalım diye alkışlamışlar mıdır? Kesinlikle böyle bir şey yok. O dönem sanatçılarında da tamam bir batı hayranlığı var. Batı'ya yönelik söz konusu, batıdan etkilenme söz konusu ama aynı zamanda bir eleştiri de var. Yanlış batılaşmayı da fazlasıyla eleştiriyorlar. Bitti mi? Hayır, bununla birlikte yine sanatçılar bunu görüyorlar, bunu eleştiriyorlar ama Batı ile Doğu arasındaki uçurumu da net bir şekilde ortaya koyuyorlar. Yani durumun farkındalar aslında. Batı neye sunuyor, Doğu neye sunuyor? Bu iki medeniyet arasındaki farklar ne? Ya da bu iki medeniyetin yaptığı doğrular yanlışlar ne? Bunları da ortaya koyuyorlar. Mesela Ziya Paşa bir beytinde diyor ki, ben şöyle üstünkörü hatırlıyorum. Dolaştım küfrü diyarı, beldeler keşhaneler gördüm. Dolaştım mülkü İslam'ı, hep viraneler gördüm. Yani diyor ki ben Batı'yı gezdim ve Batı'da hep böyle köşkler, güzel bahçeler, yerler, yollar gördüm. Ama Doğu'yu gezince de hep viran olmuş topraklar gördüm. İşte fark bu diyor. Bunun için bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Bundan sonrası çokça tartışmalı. Hala da günümüzde bu tartışma devam edecek. Geri kalan düşünceler size ait diyorum. Ve tekrar özür diliyorum. Sesim bugün biraz tuhaftı. Ara ara burnum tıkandı ama buna rağmen geri kalmamak adına ben dersime devam ediyorum. Çünkü ne demiştik? Bir hayalimiz var. Bu hayalimiz için hiç durmadan, bıkmadan, sabırla çalışmaya devam etmeliyiz. Sizin de o hayaliniz 24 net olacak. Lütfen çalışmaya devam. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz.